Etki tepki prensibini anlatan Tuncay öğretmen masa üzerine koyduğu kara tahta silgisini parmağıyla ittiğinde harekete geçtiğini gösteriyor. Daha sonra Tuncay öğretmen öğrencilerden bu deneydeki etki tepki ile ilgili yorum yapmalarını istiyor. Öğrencilerden Batuhan, Alp ve Utku yorumlarını yaptıklarına göre hangi öğrencilerin yorumları doğrudur? Arkadaşlar öğretmen silgiyi F kuvvetiyle bu tarafa doğru itince silginin harekete geçtiğini gösteriyor. Peki bununla ilgili yorum yapalım. Arkadaşlar Newton'un 3. kanununa göre her etkiye karşı bir tepki vardır. Newton'un 3. kanununa göre bazı bilgileri arkadaşlar burada yazalım. Arkadaşlar parmağımızla ittiğimiz anda her etkiye karşı bir tepki, silgiye doğru etki arkadaşlar parmağımızın ucuna doğru bir tepki kuvveti vardır. Arkadaşlar etki tepki büyüklükçe birbirine eşit ama yönleri zıttır. Silgiye doğru F kuvveti itince parmağa doğru F kadarlık bir tepki kuvveti uygular. Etki tepki büyüklüğü eşit ama yönleri zıttır. Ve arkadaşlar etki ve tepki farklı cisimler üzerinde uygulanır. Farklı cisimler üzerinde uygulanır. Onun için asla etki ve tepki kuvvetinin bileşkeleri sıfır olmaz. Arkadaşlar silginin hareket etmesinin sebebi silgiye sadece etki kuvvetinin uygulaması, şu yöne doğru hareket etmesi. Ve arkadaşlar etki ve tepki aynı anda oluşur. Arkadaşlar parmağımızla silgiye dokunduğumuz anda aynı anda etki, aynı anda tepki kuvveti oluşur. Peki öğrencilerin yorumları. Batı. Parmağı silgiye uyguladığı etki kuvveti silginin gösterdiği tepki kuvvetinden büyük olduğu için silgi hareket etmektedir. Arkadaşlar etki tepki kuvveti bir büyüklükçe birbirine eşittir, biri diğerinden daha büyük olmaz. Batuhan'ın söylediği yanlış yorumu. Alt, etki kuvveti ile tepki kuvveti silgi üzerine uygulanmıştır. Arkadaşlar etki ve tepki kuvvetleri farklı cisimler üzerine uygulanır. Arkadaşlar silgiye uygulanan etki parmağın ucuna uygulanan tepki kuvvetidir. Aynı cisim üzerinde olmadığı için asla bileşkeleri de sıfır değil. Alp'in yorumu da yanlış. 3 ya da Utku'nun söylediği. Parmağın silgiye uyguladığı etki kuvveti artarsa silginin parmağa göstereceği tepki kuvveti de artar. Arkadaşlar Newton 3. kanuna göre her etkiye karşı bir tepki vardır. Etki tepki büyüklükçe birbirine eşittir. Etki artarsa tepki de aynı büyüklükte artar. Utku'nun söylediği doğru. Cevap şıkkı C şıkkı olur.